Ev dekorasyonundan bahsedip duruyoruz ama daha önemli bir sektör olabilir mi sizce? Yaşadığınız, sizi yansıtan ve sizi siz yapan yerler evleriniz. Mobilyalar da evlerinizin ambalajı. Şimdi onlarca seçenek arasında oldukça zorlanacağınız bir mobilya firmasının kapılarını aralıyoruz sizler için.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Suadiye Eminalipaşa Caddesi üzerinde bulunan Çetin Koltuk Döşeme'den sesleniyoruz. Yanımızda firma sahibi Bekir Çetin var. Merhabalar Bekir Bey.
Merhaba efendim.
Bekir Bey, bize kendinizden, firmanızın kuruluş aşamasından ve kaç yıldır bu sektörde olduğunuzdan bahseder misiniz?
Edelim şöyle. Biz 1986'dan bu yana bu sektörün içindeyiz. Yani geriye dönüklere gerek yok, çıraklık dönemine de gerek yok. Ama firma olarak, işletmeci olarak 86'dan bu tarafa devam etmekteyiz. Konum olarak da hala sürdürmekte devam ediyoruz. Bundan sonrasında devam etmeye çalışacağız inşallah.
İnşallah. Burada eskiye can veriyorsunuz siz. Yeni ürünler de tasarlamakla beraber eski eşyalara can vermektesiniz. Ürün yelpazenizden bahseder misiniz bize lütfen?
Şimdi yeniye gelince, yeni insanların tercihleri tabii ki oluyor. Tabii ki bu arada özel siparişler oluyor, özel tasarımlar oluyor. Onlar doğrultusunda, onlar istekler doğrultusunda, onlar istedikleri şeylerde zaten yapılan iskeletin veya kumaşın, malzemenin değerine göre, işçiliklerin değerine göre. Tabii yeni sektörde şöyle, bir hazır fabrikasyon olarak farklı olur, özel bir siparişte olduğu zaman çok daha farklı olur. Eskiye gelince, yani bu ikinci el şey dediğim veya eski tasarıma gelince, eski şeylerde de çok daha güzel şeyler oluşuyor. Onlar da kendine göre kasaların veyahut da ne bileyim ben dayanıklılığından dolayı, ahşap olarak farklı olduğundan dolayı onlarda bir özellikleri apayrı oluyor. Şu anda genelde ikinci el dedikleri şeye eğilimi daha fazla. Ve insanlar eşyasına da sahip çıkıyor yani. Çünkü evdeki eşyaların kasaları çok daha dayanıklı. Ama tabii ki bunu tasarım edenler, düşünenler farklı. Onlar genelde düz değiştirenler, kasalarını değiştirip atmayanlar çok daha farklı yani. Fazla yani. Onun için de onlar da memnun, biz de memnunuz.
Çok güzel. Peki Bekir Bey, burada size özel bir çizim, ürün getirdiklerinde bunu tasarlayıp müşteriye cevap verebiliyor musunuz bu şekilde?
Tabii ki öyle şöyle. Onlar bize diyorlar ki biz şunu istiyoruz. Onların elinde bir broşür oluyor veya bir katalog oluyor veya bir resim oluyor. Onlar biz bunu istiyoruz dedikleri anda biz onları ne yapıyoruz? O broşür şeyle beraberinde kasasını uyguluyoruz. Kasadan sonra da ne yapıyoruz? Sünger ve kumaş derken onlar istekler olsun. Ya kadife istiyor, ya saten istiyor, ya şönül istiyor. Bunlar birini istiyor yani sonuçta. Bunlar istekler doğrultusunda biz işletmesini tabii ki her şeyle yapıyoruz, yerine teslim ediyoruz. Onlar da o şekilde uygulanıyor.
Bekir Bey, bu ürünleri tasarlarken ne tür ağaçlar ve kumaşlar kullanıyorsunuz?
Ağaç olarak tabii ki gürgen ağacı olmak zorunda. Kumaş olarak da bu yani şu an kadife olarak çok daha yaygın.
İstenilen şeyler. Onun yanında tabii ki satenimsi kumaşlar da oluşuyor ama şöyle oluşuyor. Kadifelerde eskilerden burada çok daha sıcak olan bir olay vardı. Onlar herhalde hala da şu anda gündemde yerini koruyor. Bunlar tabii ki bunlardan olduğu zaman ileriye dönük kullanması da farklı oluyor. Yani kumaşlar aslında tasarım olarak bir 5-10 sene gidecek kadar kumaşlar şu anda aşağı yukarı oluşumda. Yani sadece şu kumaş bu kumaş diye değil. Ama kumaşlar her yerinde kullanabilecek şekillerde o kadar çok böyle düşük bir şey değil. Zaten bu koltukları zaten 5 sene sonra diyorlar ki biz diyorlar bıktık artık değiştirelim. Orada bıkmak zorunda kalıyorlar. O zaman da yüz değiştirmek zorunda kalıyorlar. Yapılıyor.
Her türlü isteğe cevap verebiliyorsunuz burada.
Tabii tabii isteniyor, evet.
Bekir Bey, buradan son olarak izleyicilerimize aktarmak istediğiniz bir mesaj var mı?
Tabii ki var. Bizler bu döşeme işletmesiyle, döşeme tamiratıyla veya yenisiyle bir döşeme konumuna girdiğimiz zaman bir atölyemiz var tabii ki. Bu atölyeye ek olarak da biz kendimize bir özel showroom diye bir yer açtık. O da aynı bölgenin içinde, o da Suadiye'de, bu da aynı yerde Suadiye'de. Bölge olarak bu. Diğer tarafına geldiğimiz zaman da bunu yaptığımız sebep yani eski showroom'da olan şeyleri tasarısını yapıyoruz. Burada güzel bir tasarımla beraber restorasyon yapıyoruz. Onları da biz burada satış noktasına sunuyoruz. O açıdan da kendi müşterilerimize şunu söylüyorum. Onlar da yine bu tasarımı uygulatıyorlar zaten de. Diğer taraftan da bu satış noktasını biz onlara aktarabilmemiz için de burada bir belirti şu. Yani istiyoruz ki onlar da böyle kendi eşyaları tasarımını, antika türü eşyalar oluşuyor zaten. Onlar da biz burada tasarısını zaten yapıyoruz. El cilası, kumaş cilası oluyor zaten. Diğer tarafta ahşabı zaten böyle bir kırık dökük olmaz zaten. Onlar da kenarda tamiratı olan bir şeyler. Burada herkese biz bir davet vermek istiyoruz. Gelsinler, buyursunlar. Kendi eşyalarımızı hem bize yaptıklarımızı görsünler hem de kendi yaptıklarını da burada yapılırken görsünler. Ama bütün müşterimizi beklemek zorundayız. Bekliyoruz da zaten. Diğer taraftan da bir web sitemiz var zaten. Onlar da genelde bazı müşterilerimiz arıyor bizi bunu genelde. İşte sitemde www.çetindoşeme.com adında bize ulaşma şansları zaten var. Arıyorlar da zaten. Onlar da burada ulaşıyor. Biz de döşemesini yapıyoruz onlar işlerini.
Bekir Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın daim olmasını diliyoruz.
Ben de size teşekkür ederim. Sizler buraya kadar geldiniz. Bizler de biraz aydınlattınız biraz aşağı yukarı. Biz de onunla sebepleneceğiz inşallah.
İnşallah.
Bakalım.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Suadiye'de Eminalipaşa Caddesi üzerinde bulunan Çetin Koltuk Döşeme'den sizlere seslendik. Sektörler arası yolculuğumuz devam ediyor.